Polinomlarda işlemler iki polinom toplanırken dereceleri aynı olan terimlerin katsayıları toplanır ve toplam polinomu elde edilir. İki polinom çıkarılırken dereceleri aynı olan terimlerin katsayıları çıkarılır ve fark polinomu elde edilir. Kolay bir şey. Derecelere dikkat ederek toplama çıkarma yapacağım. Basit bir tanesini ben yapayım. Diğerini arkadaşlar yapsın. Aynı şey. Topla ikisini. X üzeri dört, x üzeri dört, yedi eksi dört ne olur? yedi eksi dört, üç tane x üzeri dört olur. Eksi üç x küp, eksi iki x küp topla gel. Eksi beş x küp. Efendim. Artı beş x, eksi üç x. O ne yapar? Artı iki x burada dursun. X kare bir tane var, başka yok. O da ortada dursun. üç sabit sayısı, dört sabit sayısı topla gel yedi olsun. İşte bunu yaptık. Öbürünü de yapabilirsiniz. P'nin iki katıyla e, eksi üç katı Q'nun orayı toparlayıp yapılabilir. Onu arkadaşlara bırakalım. Devam edelim. İki polinomun çarpımı, polinomlardan birinin her terimi diğer polinomun her terimiyle teker teker ayrı ayrı çarpılacak. Elde edilen terimler yazılacak. Yani ne diyorsun? İşte yazayım ben bir tane. Bir tane burada hammaliye, hammallık tabiri caizse olur. Bundan gocunmuyoruz. Yani işlemi çok olan bir ifade demek istiyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Çarpıyorum. Ne yapıyorsun? Şunu yapıyorum. X küple bir, iki, üç. Çarpıyorum abi. Eksi iki x üzeri beş, eksi üç x üzeri dört, eksi dört x küp. Sonra bunları çarpıyorum. Eksi iki x küp, artı üç x kare, bir de eksi dört x. Sonra artı iki ile diğer hepsini çarpıyorum. Eksi dört x kare, artı altı x, eksi sekiz, sürüsüne bereket. Demek ki beşinci kuvvet bu var. dördüncü kuvvet bir tane var. Eksi üç x üzeri dörtten kastediyorum. Küp eksi dört tane. Eksi iki tane, eksi altı tane. X kare üç tane burada var. dördü gitti. Eksi x kare kaldı. Eksi dört x artı altı x, burası altı. Burası altı. Artı iki x sabit sayıda eksi sekiz gibi bu işlemi uzunca yapacağız. Mesela şu soru daha güzel bir soru tipi. Sorulası bir soru tipi sanki. Bu ikisini çarptığımda üç terim burada var. üç terim burada var. üç kere üç dokuz terim var. O dokuz terimi hesaplamayacağım. Hangi terimin katsayısını vermiş bana? on sekiz. Yani açıldığında bu ikisinin çarpımı bir sürü terimler var. Arada on sekiz tane x üzeri altı var. Diğer terimler var. Benim için önemli olan on sekiz çarpı x üzeri altıyı bulmak. Buluyorum işte. X üzeri altı şuradan gelir. X üzeri altı şuradan gelir. Şuradaki eksi üç x üzeri altı ile karşıdan herhangi bir sabit sayı olsaydı çarpsaydım gelirdi. Öyle bir şey yok. M x üzeri beşte üç x'i çarpsaydım, şu ikisini çarpsaydım üç m üç m x üzeri altı gelir. Başka x üzeri altı şuradan gelir. Şununla şununla çarptığımda iki m ile eksi altıyı çarptığımda eksi on iki m x üzeri altı, o da eşittir. üçten on iki çıkar. Eksi dokuz m x üzeri altı. Onu da kaç vermişti? on sekiz x üzeri altı. on sekiz x üzeri altı, x üzeri altı, x üzeri altı, eksi dokuz m on sekiz ise m eksi iki olacak. Sadece x üzeri altılı terimi tahmin ediyorum. dokuz tane az önce söylediğim gibi ifadeyle uğraşmıyorum kardeşim. Devam edelim. Polinomlarda bölme işlemi en baba konulardan biri polinomlar için. Normal bildiğimiz sayılardaki bölmeyi yapacağız. Şu kurallara dikkat edeceğiz. Px bölünen, Qx bölen, Bx bölüm, Kx kalan adlandırılacak. İşte o isimleri söylemişiz. Efendime söyleyeyim. Buradaki Px'in derecesi Qx'in derecesine eşit veya büyük olacak. Yani x küplü bir şeyi x küplü bir şeyle bölebilirim. X küplü bir vatandaşı x kareli bir şeye bölebilirim. X küplü bir vatandaşı x'li bir şeye bölebilirim gibi buradaki Q'nun derecesi P'den eşit veya küçük kalacak. Ya eşit olacak ya da küçük kalacak. Burada onu diyor. Kalanın derecesi her zaman şu Kx'in derecesi Q'dan küçük olacak ki işlem bitmiş olsun. Devam ediyorum. Her zaman Px'in eşitliği P Q çarpımına K eklenerek bulunacak. K sıfırsa tam bölme işlemi yapılmış olacak. Burada bir başka olay da şu. Şunun derecesi, bunun derecesi ikisi birden K'dan küçükse, pardon büyükse düzeltiyorum. Yani K'nın derecesi ikisinden de küçük kalabiliyorsa aynı anda P Q, şey B Q, B Q yer değişebilir. Böylece söylenebilir. Sorular denk geldikçe bakarız. X artı bir ile bölümünden elde edilen bölümü alacağım şunu. X küp eksi iki x kare artı üç x artı iki öğrencilerin bakkal bölmesi dediği. Buradaki x'i neyle çarparsam x küp olacak? X kare ile çarpıyorum. X'in küpüsü artı karesi çıkarıyorum. Bundan bunu çıkarıyorum gitti. Bundan bunu çıkarıyorum. Eksi üç x kare. Yukarıdakiler, yukarıdakiler aynen inecek. Birinci hareket bu. Şimdi ben şuradaki eksi üç x kareyi elde etmek için bunu eksi üç x ile çarpmam lazım. Eksi üç x ile birinciyi ve ikinciyi çarpıp buraya yazıyorum. Bulduklarımı çıkarıyorum. Bundan bunu çıkardım gitti. Bundan bunu çıkardım. altı x artı iki. Geldim nasıl altı x elde edebilirim? Nasıl altı x elde edebilirim? altı ile çarparım. altı x artı altı. Çıkarıyorum taraf tarafa. altı x'ten altı x'i çıkar gitti. iki eksi altı eksi dört. Kalan polinom sabit bir polinom derecesi sıfır. Bölüm polinomu bu, bölen bu. Gerçekten bu birinci dereceden bir polinom x artı bir, bu sabit polinom sıfırıncı dereceden. Oldu yani. Buradan daha fazla devam etmez. Eksi dörde kadar gelir. Şu klasik bölme işlemini yapalım. Çözelim demiş. Yapalım. Çarpanlar ayırma biliyorsan oradan yap. Oradan da olur ama normal. Yani normali şöyle bölersin. Şöyle bölersin. Alırsın bunu. X'in kübü Artı bir. Şunu bir x ile çarparsın. X üzeri dört eksi x küp artı x. Çıkarıyorum ben. Çıkarıyorum. X üzeri dörtten x üzeri dördü çıkardım. Bir şeyden eksi x küp çıkacak. Sadece x küp kalır. Eksi x kareden çıkacak bir şey yok. X'ten x'i çıkardım gitti. Artı bir kaldı. Şimdi ben bunu bir de artı bir ile çarpsaydım. X küp eksi x kare artı bir çıkarıyorum. Tam bölündü bu. Tam bölündü. Bunu buna böldüğümde cevap x artı bir, kalanı sıfır. Tam bölündü. Çarpanlar ayırmadan da bahsedeyim. Şu ilk ikisini x kare parantezine alsaydın. Şurayı x kare eksi bir. Son ikisi x artı bir olarak dursun. Paydaya elleşmiyorum. Paydaya bir şey yapmıyorum. Elleşmiyorum. Şurada iki kare farkı var. Şu x kare duruyor. X eksi bir, x artı bir. Bir de burada x artı bir var. Hayırlı işler Türkiye. Şuradan x küp eksi x kare artı bir eşittir. Şurası x artı bir parantezini alsam. Aldım. X artı bir parantezini aldım. İçeride x kare çarpı x eksi bir artı bir bölü x'in kübü eksi x kare artı bir. Aha da bu. Ha şimdi ben burayı açsam. Şuraya sığıştırmaya çalışayım. Niye girdim ben buraya? Çarpanları ayırmayı göstermek için. X küp eksi x kare artı bir. X küp eksi x kare artı bir. Tıpkısının aynısının kendisi aşağıda var mı? Var. Var abi. Bu bunu götürür, cevap x artı bir olarak yine bulunur. Çarpanlara ayırmadan da çözülür. Değer vererek de çözülür. Oraya da girmeyeyim artık. X'e sıfır vereyim. Cevap bir. İşte x'e sıfır versem burası gitti bir kaldı. X'e sıfır versem burası gitti bir kaldı. bir bölü bir bir. X'e sıfır verince bir kalanı veren. X'e sıfır verdim bir kalıyor. Olur. X'e sıfır verdim eksi bir kalıyor. Olmaz. X'e sıfır yaz eksi bir kalıyor. Olmaz. sıfır verdim bir kalıyor. sıfır verdim bir kalıyor. Mümkün. Bu da mümkün. Bu da mümkün. Sonra başka bir değer vereyim işte. X yerine bir vereyim. Olmadı iki vereyim. Devam et. Oradan da bulacaksın. Onu da öğrenci arkadaşlara bırakalım.